Kardeşlerimiz, Kur'an Arapça indirilmiştir. Ancak şu da bilinmelidir ki bütün diller Allah'ındır. Dillerin ve renklerin farklı olması da Allah'ın ayetlerindendir. doksanlı yıllardan itibaren bir tartışma başladı. Kur'an Arapçadır, bunu kabul ediyoruz ama biz Türk'üz, namazımızı Kur'an'ın Türkçe mealinden okuyarak kılmalıyız diyenler. Ancak bu tartışma Türkiye'de yaşanmaktadır. Müslüman olan İngilizler, Almanlar ve diğer Avrupalılar bunu söylemiyorlar. Onların kültür seviyeleri yüksek olduğundan şunu iyi biliyorlar. Mesela bir İngiliz, Alman yazar Goethe'nin eserlerinin İngilizceye tercüme edildiğini ve bunu da birkaç yazar tarafından yapıldığını ama bu tercümelerin her birinin diğerinden farklı olduğunu görmektedir. Peki bu farklılık nasıl olur? Herkesin anlayışı farklıdır da ondan bu farklılık meydana gelir. Bu sebepten onlar bilirler ki Goethe'yi çok iyi anlamak için Almancayı bilmek gerekir. Yoksa tercümesinden aslının suyunu alırsınız. Bir insan eseri için bu mümkün olamıyorsa, insanları yaratan Allah'ın kelamı için bu nasıl mümkün olabilir? Onun için namazda Türkçe meal okumak yerine hiç olmazsa namaz sureleri dediğimiz kısa surelerin Arapçalarını manalarıyla beraber okuyup ezberlersek, Arapçasını okurken manasını da düşünmüş oluruz.